Merhaba arkadaşlar. Bugün size depremle ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Deprem mühendisliği üzerine eğitim aldım. İnşaat mühendisliği kökenliyim. E, konunun daha çok inşaat mühendisliği ile ilgili olduğunu düşünüyorum. Zira e, can kaybına sebep olan e, en önemli nokta yapıların yıkılması. Depremin oluşumu, e, oluşumunu tartışmak bu, bu aşamada biraz anlamsız geliyor bana. Depremleri, yerini ve zamanını tahmin edemediğimiz sürece e, işin e, yer hareketi e, boyutunu dikkate almanın çok e, verimli olmadığını düşünüyorum. Depremle ilgili temel bilgiler vermek istiyorum. Depremler e, yer kabuğunun zaman içerisindeki ufak hareketlerinin zaman içerisinde e, enerji birikimine e, sebep olması ve bu enerji birikiminden dolayı, stres birikiminden dolayı ani kırılmalarından dolayı gerçekleşiyor. E, fay hattı dediğimiz bölgeler levhaların sınır bölgeleri e, olarak adlandırılıyor. E, herkesin merak ettiği sorulardan bir tanesi mevcut yaşadığımız, yakın zamanda yaşadığımız deprem başka depremleri tetikler mi? E, depremin olduğu bölgedeki fay sistemi yanal atımlı fay sistemi olduğu için e, bu gibi kırılmalarda e, deprem enerjisinin e, bir kısmı e, çevredeki, civardaki diğer fay sistemlerine aktarılabiliyor. E, bu sebeple başka depremleri tetikleyebilir mi? Evet, tetikleyebilir bölgedeki. Onun için bazı hocalar da zaten e, çevre bölgedeki e, iller için uyarılar yaptı. E, oralara dikkat edin gibisinden e, Adana söylendi diyebiliyorum. E, ama şöyle de yorumlayabiliriz. E, zaten bir deprem oldu ve arkasından başka büyük bir deprem daha oldu. yedi buçuk büyüklüğünde bir deprem oldu. Bu iki deprem birbirinin tetiklenmesiyle e, olmuş e, olma ihtimali çok yüksek ve sonrasında da yani aktarılan enerji e, sönümlenerek azaldı diye düşünebiliriz. Bu tabii bir yorumdan öteye gidemez. Çünkü depremde e, fayların hareketini, e, fayların stres birikimini ölçmek e, mümkün olmadığı için e, ve nerelerin zayıf bölgeler olduğunu, yani nerede kırılmanın yaşanacağını kestirmemiz mümkün olmadığı için bütün bunlar hakkında konuşmak çok zor. E, yani depremin ne zaman olacağı, nerede olacağı, e, enerji transferi olmuş mudur, olmamış mıdır, bunları söylemek çok zor. Onun için e, Kesin ifadeler kullanan kişilerin yorumlarına çok itibar etmenizi tavsiye etmiyorum. Ee, onun için e, maalesef kabaca konuşabiliyoruz bu konuda. Herkesin başka merak ettiği bir konu e, Kuzey Anadolu fay hattı tetiklenir mi? Yani İstanbul, e, olası bir İstanbul e, depremi tetiklenir mi gibi bir soru var. Bu konuda da bir şey söylemek çok zor ama genel fikir birbirlerinden uzak bölgeler olduğu için birbirlerini etkilemeyeceği. Ama e, Celal Şengör Hoca'nın özellikle bir yorumu var. Yeraltı suyunun yükselmesi söz konusu olabilir. E, o bölgede, e, Güneydoğu Anadolu bölgesinde olan deprem sonucu ve bunun da e, bütün Anadolu Anadolu levhasındaki davranışı etkileyebileceğini söylemişti. E, bunu tabii kestirmek çok zor. E, İstanbul, Büyük İstanbul depremi olacak. Ne, ne zaman olacağını tam bilemiyoruz. E, yaklaşık ne büyüklükte olu-, e, olacağını aşağı yukarı kestirebiliyoruz. Bununla da ilgili pek çok e, programlar e, görmüşsünüzdür. Yaklaşık yedi nokta altı büyüklüğünde bir deprem İstanbul'da bekleniyor ama e, geçtiğimiz günlerde yaşanan depreme göre, depreme bağlı olarak böyle bir depremin yaşayacağı, yaşanacağını, bunun tetiklenmiş olacağını söylemek çok zor. E, depremden sonra yapılacak çok bir şey yok açıkçası, e, yapı, yapı, yapılar açısından. E, sadece inceleyebiliriz yapıları, nasıl yıkıldıklarını, mevcut durumlarını inceleyebiliriz. Bunlardan ders çıkartabiliriz. İnşaat mühendisliği açısından yapılması gereken şey deprem olmadan çok önce, yani deprem olmadan önce e, önlem almak, mevcut yapıların e, deprem güvenliklerinin e, belirlenmesi ve gerekiyorsa yıkıp yeniden yapılması veya güçlendirilmesi gerekir. E, bu sebeple deprem olduktan sonra özellikle saatlerce e, işin e, deprem oluşumu boyutunu tartışmanın bir anlamı olmadığını düşünüyorum. Sadece insanları paniğe sürüklüyor. E, bu konuda eğitim almış kişiler arasında bile bazı konularda bir e, ortak görüş olmaması e, durumu daha da zorlaştırıyor. E, kaldı ki e, bu konuda eğitim almamış halk e, duydukları şeyler karşısında paniğe sürüklenebilir. Onun için e, bu konular işin daha çok e, gelecek depremler açısından e, nasıl önlemler al-, al-, alırız, alabiliriz kısmını konuşmanın daha faydalı olacağını düşünüyorum. Depreme hazırlıklı olmak için ne yapmamız gerekir? Öncelikle oturduğumuz binanın deprem e, risk e, tespitini yaptırmak gerekir. Bu noktada e, iki farklı yol belirlenebilir. Bulunduğumuz, yaşadığımız binanın deprem risk tespitini yapmamız gerekir. Bunun için deprem, e, bunun için binamızdan e, malzeme örnekleri almamız ve bunları test etmemiz gerekir. Ve binanın geometrisini, e, rölevesini çıkartıp e, binanın modellenmesini, modellemesini yapmamız ve deprem e, Risk tespitini deprem yönetmeliği çerçevesinde yapmamız gerekir. Böyle bir e, hesaplama sonucunda yapımızın deprem performansını belirleyeriz. Belirli, belirleyip yeterli olup olmadığını e, görebiliriz ve ardından da güçlendirme veya yıkıp yeniden yapma yoluna gidebiliriz. Çok büyük bir felaket yaşadık. Hepinize geçmiş olsun diyorum. E, hayatını kaybeden e, vatandaşlarımızın yakınlarına başsağlığı diliyorum. E, yaralı insanlarımıza acil şifa diliyorum ve sahada kurtarma e, görevi yapan e, ekiplere de e, kolaylıklar diliyorum.